Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Hardcore serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölüm ile karşınızdayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen Minecraft'a devam edelim. Bu bölümde arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Biliyorsunuz ben videonun sonunda da e, bir sürü maden getirmiştik eve. Dedim ben onları pişiririm falan. Gördüğünüz gibi burada piştiler. Bunları şimdi bir alalım. Hop. yirmi iki level olduk neredeyse. Hatta olduk. Bunları hemen buraya koyalım arkadaşlar. Pardon, buraya. Kömürümüz yok gördüğünüz gibi. Kömür fakirliği var ee, evde. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle madenlerimizi şuraya bir koyalım. Bence güzel madenli, madenimiz var yani. Yani bir tık zenginiz. Ee, demir sete yapacağım hemen arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir demir setle videoya başlayalım. Demir setimizi yapmadan olmaz abi. Demir seti yaptıktan sonra ıvır zıvıra şunları koyabiliriz. Ee, burada ametist parçamız var. Bu ametist parçasını alıp bir tane dürbün yapacağım arkadaşlar. Bence dürbünümüz de olsun. Gördüğünüz gibi iş yapar. Ee, geçen bölüm üç saatlik bir bölümde üç saat uğraştım. Ee, iki videoya böldüm, bölmek zorundaydım. Çünkü renderlanmıyordu, yani hata veriyordu. Lan burası açık. Neyse buraya bakarız. Ee, renderlanmıyordu, hata veriyordu video. O yüzden arkadaşlar iki parçaya böldüm anca. Yani otuz üç ve otuz dokuz, otuz beş, otuz altı dakika falan oldu iki bölüm. Toplam bir saat falan oldu. İyi kısalttım, iyi. Neyse arkadaşlar bu bölümde hemen videomuza başlamadan önce ana konumuz farm olacak. E, farmlar yapmayı düşünüyorum. Birkaç küçük başlangıç farmı. Zaten yavaştan e, gördüğünüz gibi büyüye adım atacağız. yirmi iki seviyeyiz. E, bir tane örs yapmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle video başlamadan önce evle alakalı bir şey değiştireceğim. Aklımda birkaç fikir var. Hemen onu yapalım birlikte. Şöyle evin dışına ikinci bölümün kapak fotoğrafını yaparken o kapak fotoğrafında gördüğünüz dağ evi çok güzel, hoşuma gitti. Ee, ben de onu benzer bir şey yapmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Öncelikle buraya tahtayı koyalım. Tamam mı? Tahtayı koyduk. Sonra buraya şöyle bir şey koyalım. Şöyle yapalım. Böyle değil. Böyle olsun. Güzel. Hemencecik çıkalım. Şöyle ve böyle değil. Böyle olmasın. İleri olmak zorunda. Şöyle. Şöyle. Sonra buradan iki tane düz blok. Bir tane değil mi? Aynen. Her yeri ikili yapıyorum. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Böyle. İki. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Yanlış oldu. Ve gördüğünüz gibi bence hoş oluyor.
Ve bu meşaleleri de buradan kaldırıp şuraya koyabiliriz. Ya da bakın şuraya ve şuraya. Bence daha güzel oldu kapımız. En azından böyle olsun. Yani sade durmasından daha iyi oldu. Güzel. Evimizin birkaç bölümünü yaptık ee, diyebiliriz. Gördüğünüz gibi kömürümüz bitti. Sıfır kömürümüz var şu an. Tekrardan madene inmemiz çok çok önemli, gerekiyor. Ama öncelikle e, büyüye girmeden önce arkadaşlar bize büyü için ne lazım? Kitap yapmak lazım. Kitaplık için de biliyorsunuz e, şeker kamışı lazım. Öyle söyleyeyim. Yani şeker kamışını kağıt yapacağız falan filan. Öyle öyle kitap yapacağız. Ve bize deri lazım. E, derimiz şu an mesela bir tane var. Yetmez. Bize bir on beş tane deri lazım. Hatta daha fazla da olabilir. Bilmiyorum. Ve bir sürü şeker kamışımız lazım. Öncelikle şeker kamışı farmına gidelim. Benim aklımda olan yer şurası. Buraya yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle bir gireyim bakayım. O arka kısmı farm yeri yapabiliriz. Bayağı hoş yani farm için. Hatta ilk farmımızda şeker kamışıyla başlayalım. Burayı ben bir alayım arkadaşlar. Şurası kötü duruyor. Neyse hemen daha dağın birazını yok edip geliyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Evet. Arkadaşlar kırdım, sonunda bitti. Ee, ben burayı yapsam mı bilmiyorum ama şöyle bir dış, uzaktan bir bakalım. Yani güzel duruyor. Şeker kamışı için. Yani oraya başka ne yapabiliriz? Buraya ahır yapabiliriz. Bakın buraya çok güzel ahır olur. O yüzden ben burayı kırmamın tek sebebi düz olsun diye. <laughs> Şuraya yapmayı düşünüyorum şeker kamışı farmını. Şeker kamışı önemli bir şey değil. Zaten ileride de azaltacağız, kıracağız neredeyse. Böyle sadece görüntü için falan yaparız. Hiç otomatik de yapmayacağım arkadaşlar şimdi. Çünkü otomatik yapacak malzeme olsa bile hani daha hiç ilerlemedik yani adam akıllı. Otomatiklere girmek hiç mantıklı değil. Burayı şöyle temizledim. Bu arada tohum da kasmış olduk. Bize tohum da çok lazım olacak. Ee, şimdi şuraya yapabiliriz. Burada şöyle bir aa kömür lan. Burada şöyle bir maden var. Kömürler önemli. Neyse ben burayı alırım. Farmımızı yapalım önce. Şöyle şuraya bir sınırsız su kaynağı yapalım hemen. Bu arada hayvanımızın ismini verdikten sonra da buna şey de yapacağız arkadaşlar. Hatta bu burada yüzsün. Kovayla çalışacak. Gir lan içeri. Buna isim önerilerinizi yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Buna isim verelim. Ee, ve buna bir akvaryum akvaryum arkadaş mı arkadaş yaparız. Şöyle hemen başlayalım farmımıza. Şöyle bir alanımız var bizim. Eşit bir şekilde. Ee, şurası iki. Tamam, sonrası eşit oldu. Şuradan başlayalım. Şöyle bir.
dört, beş. Şöyle beş yaptık. Burayı da hemen yavaştan alalım. beş, altı. Şimdi burası bence güzel oldu. altı, sekiz, on iki. on iki tane lan, şuraya insen artık ha. Güzel bir alanımız oldu. Şimdi bu boşluklara suları dolduracağız. Şöyle hemen suları doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar suları doldurdum. Şimdi hemencik kapatalım. Kovamızdan da hayvanımızı alalım. Gördüğünüz gibi burada bir alan oluştu. Şimdi buraya şeker kamışlarıyla dolduralım. bir, iki, üç, dört olacak şekilde arkadaşlar yapacağız. Şöyle olacak. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle ben bir alanı yapayım. Buraya koyulmuyor zaten. Yapalım. Tamam. Şeker kamışımız bitti. E, buralara koymak yerine şuralara koyalım da en azından. Tamam, bir son kısım kaldı, bir de şurası kaldı. Neyse şunları da bir öldürelim. Tip tip bana bakıyorlar. Ne var lan, ne var? Hı. Gelin gelin. Yeni yaptım zaten. Gördüğünüz gibi aldık şeyi. Ama şu an baskını karşılayacak şekilde değiliz arkadaşlar. Karşılayacak güçte. O yüzden bu köye ya da ilerideki köye gitmeyeceğim. Şeker kamışı farmını yaptık. Şöyle şeker kamışı farmının da buraya lan bir şey asmak istedim ama neyse şunu atalım. Şöyle şeker kamışlarını izle. İzle lan. Abi bir tane inek bulsak çok güzel olur. Alırız ondan. Yani. Neyse arkadaşlar, şeker kamışı farmını yaptık. Bence hayırlı uğurlu olsun. Full artı full şeker kamışı kas- kasacağız. Ee, inek bakıyorum. Ver lan sütünü. Oh be. Tamam. Güzel. Kötü kehanetten kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar at evcilleştirdik. <laughs> Daha doğrusu biraz naz yaptı ama olsun, aldık atımızı. Şimdi akşam oluyor, hemen eve gidelim. Bölümün de yavaştan sonuna gelelim lan, yüz lan. Lan yüz lan. Buldum buldun, gel buraya. La zıpla. <laughs> Tamam çıktık. Atımızı da yüzdürdük. Tabii kayışımız yoktu ama olsun. Bölüm çok bir şey yapamadık arkadaşlar. Ee, bir tane farm yaptık. Gördüğünüz gibi. Şeker kamışı farmımız oldu. Böyle iki tane kömür buldum. Bunları pişirsin.
Şöyle lootlarımızı, topladığımız her şeyi şöyle koyayım ben. Güzel bir bölüm olmadı. Ama olsun arkadaşlar. Yeni bir atımız oldu. Dürbünümüz oldu ve birkaç maden yaptık. Şimdi arkadaşlar ben maden yapacağım. Hatta belki bunu hızlandırmış şekilde videonun sonunda görebilirsiniz. Demirimiz ve e, gerçekten demirimiz, elmasımız falan çok yok. O yüzden ben şimdi maden yapacağım. Belki bölüm bitmedi yani. Öyle söyleyeyim. Bitmiş de olabilir, bitmemiş de olabilir. Siz şu an bunu biliyorsunuz dakikasından ama ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ben kaçar. Video benim kanala abone olmayı unutmayın. Sizlere şöyle bakıyorum. Video beğenmelerini, beğenmeyenlere şöyle bakıyorum abi. Lütfen beğenin. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.